En son Haber'in değerli izleyenleri, Tanju Çolak'la yeni bir bölüme hoş geldiniz. Kral sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hemen taze taze Fenerbahçe Beşiktaş maçının ardından yayına girdik. Fenerbahçe Beşiktaş'ı kendi sahasında iki bir mağlup etti. Tartışılan pozisyonlar vardı. Genel olarak maçın izlenimini nasıl bize yorumlarsın?
Beşiktaş takımının oyuncusunun kırmızı kart görmesi çok garip, çok enteresan. Şöyle ki bu futbolcu devre arasında on bir artı bir milyona alındı. Ne verdi bilmiyoruz. Galatasaray maçında kendi kalesine gol attı. Bugün daha maçın ilk başlarında kırmızı kart yedi. Bir takım Fenerbahçe'ye karşı on kişiyle oynayamaz. O yüzden bugün üstünlük hem ilk yarıda hem de ikinci yarıda Fenerbahçe'deydi. Çok da normal, çok da doğal. Ama Beşiktaş takımı zaten üç senedir Eylül-Ekim ayları geldiği zaman lig şampiyonluğundan uzaklaşıyordu. Nitekim de bu akşam bu kadar büyük paralar harcanıp bu kadar e, kalitesiz bir takım kuranları kınıyorum. Özellikle El Musrati'yi kim aldıysa yazık olmuş. Nasıl alırsın? Niye alırsın? Neden alırsın? Garipsiyorum ve bunu kimin aldığını çok merak ediyorum. Ama şu bir gerçek. Bu akşam Fenerbahçe çok mücadele etti mi? Hayır. Çok zorlandı mı? Hayır. Antrenman havasında bir maç. Goller güzel. Özellikle Fenerbahçeli İrfan Can'ın attığı gol şık ve güzel. E, Cenk'in attığı, Beşiktaş Cenk'in uzun zamanlardır sahada olmayan, evet Cenk'in de vardı, Beşiktaş'ın da vardı ama en çok Cenk'in olduğu bir gerçek.
Uzun zamandır Cenk'in bir gole ihtiyacı vardı. Sevgili Tanju Çolak, Fenerbahçe'nin attığı ilk golün öncesinde Batshuayi'nin ceza sahası içerisinde gelen topa elle bir müdahalesi görünüyor ama hakem VAR'a davet etmedi, pozisyonu değerlendirmedi. Orada Beşiktaş'ın bir penaltısı gözden kaçmış olabilir mi?
Kimin?
Beşiktaş'ın bir penaltısı oradan gözden kaçmış olabilir mi?
Ha, onun öncesinde değil mi?
Golün hemen öncesinde.
Çok iyi hatırlıyorum o pozisyonu. Ee, ama ondan sonra galiba yanlış hatırlamayalım. Ee, offside ile ilgili bir şey yapıldı. Omuz fazlalığı vardı. Yani bu e, yarı otomatik
Ya, yarı otomatik sistem devreye girmedi.
yani girdi. Sen görmedin herhalde. Şu, şu kadar fark vardı. Offside görünüyordu Beşiktaş'ta oyuncu. Ama bunu nasıl o anda yakaladılar? Ee, yarı otomatik sonradan yakaladı. Ama e, penaltıyı vermeyen bir adam vardı.
Yani devreye girmedi derken gol, golün öncesinde tekrarı gösterilmedi, sonrasında gösterildi.
Evet. Evet, sonrasında gösterildi. Ama orada hakemin müdahale etmesi lazımdı. Hakemin VAR'a gitmesi lazımdı. Veya VAR'ın hakemi uyarması lazımdı. Yani yarı otomatik de olsa e, hemen göremiyorsun. Belli bir süreç var. Ya bu VAR'da e, sorunlar hala devam ediyor. Durmadı ki, bitmedi ki. Hala VAR'ı istediğimiz gibi yönetemiyoruz. Bence yarı otomatikten çıkalım. Tam otomatiğe girelim. Yapay zeka ile devam edelim. İnsanın karıştığı her şeyde sorun var kardeşim. Neticede var. Yarı otomatik mi?
Yarı otomatiğin diğer yarısı kimde? İnsanoğlunda. İnsanoğlu yandan çizer, önden çizer, çaprazdan çizer ama çizer. İstediğini orada yapabilecek kişi yine insandır, insan vasfıdır. O yüzden biz yarı otomatikten çıkalım, VAR'da tam otomatiğe, yapay zekaya girelim derim.
Peki Kral, geçtiğimiz hafta Fenerbahçe'nin puan kaybından sonra İsmail Kartal biz puan farkının açıldığını düşünmüyoruz demişti. iki puandan dört puana çıkmıştı. Pardon, bir puandan dört puana çıkmıştı fark. Bugün bu fark korundu. Yani şu anda Galatasaray ve Fenerbahçe arasında dört puan fark var. Yarış devam ediyor.
Evet, evet, evet.
Kalan da bir dört maç var. İsmail Kartal'ın bu açıklamasını bana önce bir değerlendirir misin? Puan farkının açılmadığını düşünüyoruz açıklamasını.
Saçmalıyor. Ama bak, bu gücü kimden alıyor? Ali Koç ve yönetimden alıyor. Bak bu akşam Edin Dzeko ilk on birde yoktu. Ya suçlu Edin Dzeko mu? Yani Edin Dzeko bugün yirmi gol attı arkadaş, yirmi gol. Defansa gelip çıkardıkları, asist yaptıkları hariç. Ne yaptı İsmail Kartal? Yine Edin Dzeko'yu bu sefer yedeğe aldı. yetmişinci dakikada yerine oynattığı Batshuayi ile değiş tokuş yaptı. Ya arkadaş İsmail, niye çift santrafor oynatmıyorsun? Geçişleri daha hızlı olmasını neden kabul etmiyorsun? Senin sisteminde değişiklik olmayacak mı İsmail Kartal? Ama bu cüreti kimden bulmuş, nasıl bulmuş anlamış değilim. Ama yine söylüyorum. Bunun tek sorumlusu Ali Koç ve yönetimdir. Neden biliyor musunuz? Ben almadım ki İsmail Kartal'ı. İsmail Kartal'ı ne başarısı vardı ya? Allah aşkına. Bir şey söyleyeyim mi size?
Bir de üçüncü dönemi Fenerbahçe'de.
Bak, bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Bundan önceki süreçte İsmail Kartal Löw, Alman milli takımın hocasının yardımcı antrenörüydü İstanbul'daki Fenerbahçe'de teknik direktörlük yaparken Löw İsmail Kartal'la yardımcısıydı. Löw'ün Almanya'ya gitti. Santrforsuz bir e, yeni bir sistem geliştirdi. Ne oldu? O sistemden dolayı Avrupa ve Dünya Kupası'na Almanya gidemedi. Santrforsuz bir sistem çöker, biter, gol atamaz. Kardeşim futbolun en önemli meyvesi, gereği gol, gol. O skorboard tahtasının değişmesi, skorboardu kim değiştirirse kazanan odur, odur. Şimdi ben İsmail'e bakıyorum, aynısını yapıyor. Edin Dzeko'yu alıyor, Batshuayi'yi veriyor. Ya onu da al da bari santrforsuz oyna İsmail hocam. Ya yazık değil mi ya? Sen bu akşam Edin Dzeko'yu yedekte bıraktın. Tek soru suçlusu oldu, öyle mi? Sana golleri atan o.
Hocam dipnot, dipnot olarak bir şey söyleyeyim.
Bak golleri atan o.
Dün Edin Dzeko İsmail Kartal'ı Instagram hesabından takipten çıktı. Dün akşam saat on buçuk on bir civarındaydı.
Öyle mi? Ya onu tebrik ediyorum bir. İkincisi dünya çapında bir yıldız Edin Dzeko ve beyefendiliğine bak. yetmiş üçüncü dakika oyuna giriyor. Ne suratı asık ne mutsuz görüntü çiziyor. İşte böyle bir profesyonel bir adam bu. Ama ne yazık ki İsmail Kartal bugün onu yem yapmıştır. Neden biliyor musun? Taraftarın önüne atmıştır. Tek sorumlusu o diye. E ya İsmail hocam.
İsmail Kartal'ın az önce bir açıklaması var. Bugün Dzeko yerine Batshuayi'yi tercih ettim ve kararımın da nasıl doğru olduğunu hep beraber gördük diyor.
Gol attı diye mi? İsmail yirmi golü kim attı? Sen bunu nasıl böyle bir yorumlarsın İsmail? Lan çift santrfor oynasana. Niye oynamıyorsun? Sebebi ne? Bana bir anlat. Yani şimdi şimdi övünüyor musun sen Batshuayi ile oynadın, gol attı. E Edin Dzeko'nun yirmi tane golünü nereye saklayacaksın İsmail Kartal? Sen ayrımcılık mı yapıyorsun? Edin Dzeko'yla Batshuayi birbirine girsin mi istiyorsun? Yanlış bir söylem. Yanlış bir yorum bu. Çirkin bir yorum bu. Bu taraflı yorum bu. Olmaz.
Bence fatura Dzeko'ya kesilmemeli zaten.
Edin Dzeko mu? yirmi gol atmasa çık. Fenerbahçe üçüncü olur kardeş, dördüncü olur ya. Ya yirmi golü var, asistleri var. Geriye gelip top çıkartmaları var. Böyle oyuncuyu herkes takımda görmek ister. Ama ne yazık ki İsmail Kartal tam tersi bugün ayıp etti. Bu güç kimden geliyor bilmiyorum. Kimden geliyor bu güç? Ali Koç siz mi yapıyorsunuz? Siz Allah'ını seversen ya. Yani geçen hafta berabere kaldılar. iki puan daha gitti. Oynatmıyorsun bugün. Yani kendi kendine diyorsun ki ben her şeyi yaparım. Ali Koç neredesin sevgili başkan? Yapamaz başkan bunları. Şimdi sen Edin Dzeko maç sezonu boyunca aynı duruşuyla, aynı saygıyla, sevgiyle antrenmanlara çıkacak. Hiç surat yapmayacak Türk futbolcular gibi, diğer futbolcular gibi. Ama sezon sonunda mutlaka gitmek isteyecektir, biliyor musun? Ben de şunu söylüyorum. Sevgili Ali Koç, çok mu seviyorsun? Çok mu kabul ediyorsun İsmail Kartal'ın teknik direktörlüğünü? O zaman sen bu senede İsmail Kartal'la devam etmek zorundasın. Hadi bakalım. Buyurun Hodri Meydan. Devam edeceksin. Sorumlusu sensin. Ben getirmedim Fenerbahçe'ye. Sen ve yönetim getirdin, sen getirdin. Yönetim hikaye. Neye götürdün? Neye göre? Niçin? Allah'ını seversen bir tane başarısını bana söyleyin ya. Bir tane ya. Yapmayın arkadaşlar ya. Fenerbahçe'de teknik direktörlük yapmak bu kadar kolay olamaz. Bu kadar basit olamaz. Basite indirgenmez.
Ne vizyonu var, ne misyonu var, ne duruşu var. Ben buradan soruyorum. Fenerbahçe taraftarına soruyorum. Seviyor musunuz? İyi teknik direktör olduğunu kabul ediyor musunuz? Lütfen en son haberi buradan rica ediyorum. Anketi yapalım, lütfen yapalım. İsmail Kartal'ı seviyor musunuz? Ve İsmail Kartal başarılı mıdır? Lütfen ya.
Videonun altında yapalım bu anketi.
Lütfen yapalım ya. Lütfen rica ediyorum ya. Ben mi sadece bu kadar isyankarım veya ben mi futbolun çok dışında kaldığımda bilmiyorum, anlamış değilim. Bak, çok ayıp. Çok yazık. Fenerbahçe'ye yazık oluyor. Ya diyorum ya, kıyafet tarzı bile yakışmıyor. Ya arkadaşım benim ama bunları söylemek zorundayım arkadaşlar. İsmail Kartal Fenerbahçe'ye yakışmıyor. Ne duruşu, ne teknik direktörlüğü, ne havası, ne misyonu, ne yürüyüşü. Ya biraz biraz kendini geliştirmek zorunda. Burası Fenerbahçe kulübü ya. Böyle bir teknik direktörün varlığı bile Fenerbahçe'nin taraftarının eksilmesine sebeptir.
Ligin son dört haftası dört puanlık bir fark var. Fark sence kapanır mı? Fenerbahçe'nin şampiyonluk ihtimalini nasıl değerlendiriyorsun? Fenerbahçe bölümünü bu soruyla bitirelim.
Mümkünat yok. Bu oyunla Fenerbahçe, bırak Fenerbahçe'yi ya. Galatasaray puan kaybetmez. Bunu söylüyorum size. Sezon sonuna kadar. Kaybetmeyecektir. dört artı üç yedi puan. Nereden baksan sezon bittiği zaman en az beş puan fark olacaktır. Yaz bunu. dört ile beş. En az. Bu kadar açık söylüyorum. Ya Fenerbahçe her maçını kazanabilecek mi? Göreceğiz. Ama Galatasaray'ın kazanma şansı daha iyi. Daha çok, daha fazla.
Galatasaray Galatasaray Rams Park'a şampiyon çıkar diyorsun sen o zaman.
yüzde yüz.
Fenerbahçe'nin Rams Park'a on dokuz Mayıs'ta Galatasaray'ın şampiyonluğu kesinleşmesiyle çıkar mı diyorsun sen?
Çıkma şansı yüksek. Çok da yüksek. Ee, ama bu futbol arkadaş neyin ne olacağı belli değil. İşte bakıyorsun dün akşam Galatasaray maçı ne oluyor?
İlk yarı sıfır sıfır.
İlk yarı koşmayan, mücadele etmeyen, sadece Barış Alper'le e, skor arayan, Icardi ayakta duramıyor, e, konsantrasyonu eksik, top geliyor, topu diğer tarafa koşuyor. E, o orta sahadaki Kerem Demirbay apayrı bir oyuncu, oyunda. Kaan nasıl oynar, Kaan Ayhan anlamış değilim ama ne oldu? İkinci yarı yine skoru buldular. Bir gol yetti. Bir gol, bir gol.
Galatasaray'ın futbolu ihtiyaç varsa çözüm vara dönüyor bir noktadan sonra.
Şimdi bu neden biliyor musun? Galatasaraylı futbolcuların moralleri çok yüksek. Arkadaşlıkları çok iyi. Taraftarı çok güzel. Ee, eksileri yok. Hep pozitifteler.
Yani Galatasaraylı oyuncuların kazanmak artık alışkanlık haline geldi. Geçen sene Okan Buruk on dört maç üst üste galibiyetle rekor kırmıştı.
Alışkanlık.
Bu sene o rekoru egale etti.
Evet.
on beş maça çıkardı ve önümüzde dört maç daha var.
Bu on beş ise on dokuz yirmi olacak.
Olmama gibi şansı yok. Niye? Hem alışkanlıkları var, hem takım olmuşlar. Bir gün e, Barış kazandırıyor, bir gün e, Icardi kazandırıyor, bir gün Kerem kazandırıyor, bir gün e, işte Hakim Ziyech kazandırıyor, Abdülkerim kazandırıyor.
Abdülkerim
Yani Galatasaray kolay kazanıyor. Skoru kolay buluyor. Skordan sonra zaten e, şöyle bir durum var. Rakibi bir kere on futbolcusuyla defansı kilitliyor. O yüzden çok sağlı, sollu, önlü, arkalı. Şimdi dün, dün akşam oynanan Galatasaray maçında çok mücadele eden bir takım var rakip karşılarında. Ama yine de pozisyonlar var mı? Çok var. Lakaytlık var mı? Çok var. Pas hatası var mı? Çok var. Ama ikinci yarı düzeldi bu. Düzeldi. Golden sonra daha daha iyi oldu. Gol moral motivasyonu arttırdı. Bir oldu, iki oldu. Hiç beklemiyordum ee, Kerem'den. Harika bir dönüş. Vurduğu yer muhteşem.
inanılmaz bir vücut çalımı tabii.
Çok güzel. E bunlar alkışlanacak işler. Vallahi ilk yarı çok kötüydü. Tin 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 gidiyordu. Yürüyemiyordu, defansa gelemiyordu.
Hani diyoruz ya, geçen haftalarda demiştik akla kara gibi, yani siyahla beyaz gibi, ilk yarı kara, ikinci yarı bembeyaz bir Galatasaray.
Evet. E bunu ilk defa görmüyoruz ki. Devamlı yaşıyoruz. Devamlı yaşıyoruz bunu.
Hocam ama taraftar nezdinde şöyle bir bakış açısı da var yani ne, az önce dediğim gibi nerede ihtiyaç var? Evet, skora mı ihtiyaç var? Galatasaray bunu alabilecek gözüyle bakıyor taraftar. Hakikaten de futbolcular da buna inanmış. Yani uzaktan Hakim Ziyech'in Galatasaray'a geldiğinden beri ceza sahası içerisinden golü yok. Hep uzaktan deniyor ve senin dediğin gibi denemezsen olmuyor. Değil mi sevgili kral?
İnanmış, inanmışlığın ötesinde şampiyon olmak için kaliteli futbolcuya ihtiyaç var. İyi futbolcuya ihtiyaç var. Kreatif oyuncuya ihtiyaç var. Bunların hepsi Galatasaray'da var. Galatasaray'da oynayan oyuncularda var. Bu çok önemli. Bugün bir Manchester City, bugün bir Bayern Münih, bugün bir, bir Real Madrid. dokuz yüz, sekiz yüz, dokuz yüz milyonluk euroluk bir takımlar. Galatasaray'da iki yüz yirmi milyonluk bir takım. E oyuncuları hepsi prima. Hepsi. Ha gelenler var üç dört tane. Niye almışlar onu da bilmiyoruz. Or evet bir, bir on on beş milyon öpmüşler orada Galatasaraylıları.
PlayStation'dan seçtiler demiştin sen.
Herhalde e, ne oynuyorlar? PlayStation oynarken e, seçenler varmış. Duyduk onu da. Hayırlı olsun. İşte onlardan dolayı şimdi Galatasaray on beş milyon zararda. Nasıl olacak bu? Bunları alanlardan biraz hesap sorulmalı veya onlar artık dinlenmemeli. Kabul görmemeli yönetimde. Kim aldı bunu? Şu. Ne yaptın sen üç milyon para? Ya üç, üç, üç milyon para verdiler. Yunus gibi oyuncuyu buradan yolladılar ya. Ya Yunus çok kaliteli oyuncu ya.
Yunus'u da tebrik ediyoruz. Leicester City ile e, Championship'te şampiyon oldular.
Lig, evet lige çıktılar.
Premier Lig'e yükseldiler.
Evet.
Çok katkısı var. Neler yaptı orada? Şov yaptı. Bizi temsil etti. Ya sen Galatasaray olarak onu bırakamazsın ya. Hangi kafa, hangi mantıkla bıraktığını anlamış değilim. Vallahi değilim.
Hocam yeri gelmişken yurt dışındaki futbolcularımızdan Arda Güler dün Real Madrid'de ilk defa on birde görev aldı ve Real Sociedad'ı bir sıfır yendikleri maçın tek golünü attı Arda. Arda hakkında da bir yorumunu alalım senin, sonra Galatasaray'dan devam edelim.
Arda üstüne koyarak devam ediyor. Ancelotti oynatmayacağım dese de oynatacak. Öpe öpe oynatacak. Başka şansı yok. Çünkü yetenekli mi? Evet. Hırslı mı? Evet. Genç mi? Evet. Azıcık koşması lazım. Biraz güçlenmesi lazım. Kolay değil Real Madrid'de oynat, oynamak. Hepsi birer yıldız. Hepsi. Ama Arda'mız da yıldız. Ne güzel, ne mutlu. Onunla gurur duyuyoruz. Tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Ben ve en son haber olarak.
İnşallah o İnşallah o yıldızların da başı olacak o takımda, beyni olacak.
Başka bir şansı yok. O yetenek var. Eğer değişmezse, havaya girmezse o yetenek var. Yetenek kaybolmaz. Yetenek eksilir. Sen antrenmanını iyi yaparsan, kendine iyi bakarsan, maça iyi hazırlanırsan o sistem devam eder.
Hocam Galatasaray'a geri dönelim. Galatasaray'da e, senin tecrübelerine dayanarak soruyorum. Normalde yedek kulübesinde oturan futbolcular mutsuz olur. Doğru mu? Ama Galatasaray'da yedekten oyuna giren de oyundan çıkan da e, bir az önce dediğin gibi o takımdaşlık ekrana da yansıyor. Biz futbol severler olarak o maçları izlerken onu görebiliyoruz. Yani oyunun son dakikasında da oyuna girse, erken de oyuna girse oyuncular gayet istekli ve azimli giriyorlar. Bunu neye bağlıyorsun? Okan Buruk'un bu konudaki yetisi sence nedir?
Şimdi en önemlisi ard arda kazanılan maçlar. Yedekte oyuncular haddini bilecek. Kazanıyor takım. Kazanırken de dört beş altı oyuncu değişimi yapıyor. Burada Okan Buruk'un forma adaleti çok önemli. Adaletli dağıtıyor. Bu çok önemli. Morali bozmuyor. Biliyor futbolcu. Şimdi on beş maçtır üstte kazanıyor. E yani yedekte duranlardan biriyle nasıl değiştirecek ilk on birdekini? Bana onu söyle. Nelson oynuyor. Hani onun yerine oynayan ne?
Sanchez.
Ne olacak? Sanchez oynuyor mu? E, galip takımı bozamazsın. Çok nadir bozarsın. Ya bir oyuncu ya iki oyuncu. Üçüncü oyuncu kabul etmez o galip gelen takım. O zaman şişer o takım. Kabul görmez. Görüyorsun futbolcular yedekteler ama kadro, o yedekteki kadro nedir biliyor musun? Şampiyonluğun eseridir. Şampiyon olmak istiyorsan yedeklerin çok iyi olmalı. Yedeklerin çok fazla olmalı. Yedek kulüben çok sağlam olmalı.
Derinlik olmalı.
E tabii derinliği olmalı. Neticede e, sakatlanan olacak. Sadece lig yok ki. Bir sürü kupaya katılan bir Galatasaray var. Ha şu anda yok. Evet şu anda hiçbir kupada yok. Ama Türkiye Kupası'nda var. Lig kupasında var.
Lig kupası da var. Ama Fenerbahçe üçlü kupa şansı. İki tanesi gitti, bir tek Türkiye Ligi kupası kaldı değil mi? E orada da <laughs> umut yok bana göre. Neyin peşindeler bilmiyorum. Ama yedek kulübesi bir takımın çok sağlamsa o takım şampiyonluğun en büyük adayıdır.
Hocam Okan Buruk'un dört tane yabancı dil bildiğini biliyoruz. Daha önce bunu konuşmuştuk seninle geçtiğimiz yayınlarda. Demek ki yani oyuncularla iletişimi, kendi dillerinde de iletişimi oldukça sağlam ki herkesin moralini, motivasyonu.
Dört dil mi biliyor?
Evet.
Vallahi tebrik ederiz. Örne- örneği yoktur.
Dört yabancı dil var.
Ee, kutlarım, alkışlarım, saygı duyarım.
Sezon sonunda yurt dışından önemli takımlardan teklif gelmesi durumunda senin fikrin nedir? Yani Galatasaray'da kalmalı mı, gitmeli mi?
Ben e, şuna inanıyorum. E, bu teklifler geliyordur da zaten. Türkiye'den değil. Türkiye'den onu kimse alamaz. Mümkünat yok. Ama Avrupa'dan geliyordur. E, bir alışmışlık var.
Bayern Münih'in e, Bayern Münih hakkında konuşmalar var.
Zannetmem. Yalan. Balon haber. Balon haber geç onu.
Çünkü bu sene biliyorsun şampiyonluğu alamadı Bayern Münih.
Evet. E, on beş senedir alamasın bir kere de ya, ne olur. Bence Türkiye'de kalır. Niye? Yuvası burası. E, zam yapmışlar yüzde yüz elli. E, futbolcuları tanıyor. Taraftarı biliyor.
Sistem oturdu.
Yönetimle arası iyi. E, yani başarı var. Ben Fatih'in rekorları kırdığı için çok mutluyum. O kadar mutluyum ki. O kadar keyifleniyorum ki. Okan'cığım seni kutluyorum, harikasın. Devam. Durmak yok, devam. Kazan, kazan, kazan. Moral bozma. Bütün rekorları kır. Seni böyle kucaklayacağım. Canımsın diyeceğim, böyle ayağa kaldıracağım. Söz veriyorum.
Sevgili Tanju Çolak, kutlanacak iki isim daha var Galatasaray'da. En az iki isim var diyeyim. otuz yedi yaşında olan iki isim. Birincisi Fernando Muslera, ikincisi Dries Mertens.
Ne diyorsun sen ya? Mort yani Mertens var, Torreira var, Muslera var. Aa, bunların hepsi otuz beş ve üstü. Hele Torreira ve Mertens var ya. Bu kadar mı koşar? Bu kadar mı güzel top kazanır? Bu kadar mı baskı yapar? Bu kadar mı böyle ciğerleri açıktır da gider ya? Ya Adana'daki o nemli havada bile en çok koşan Mertens'le Torreira ya. Ya harikasınız ya. Vallahi tek kelimeyle alnlarınızdan öpüyorum. Paranızı da öyle hakkını ödediniz ki. Helal olsun ya. Vallahi billahi helal olsun ya. Süpersiniz ya.
Hocam Muslera'ya bir parantez aç bize. Onun özelinde.
Evet, dün akşam Muslera harika şeyler yarattı ya. Gecenin yıldızıydı Muslera ya. Galatasaray diyor ki benim Muslera'm var. Adana Demirspor'da diyor ki ben gol atarım. Atamazsın. Muslera'yı atamazsın. Ya en az dört beş tane maç sıfır sıfır iken gol çıkardı. Niye? İşte defansın laubaliliği
bir sıfır Galatasaray bir sıfır öndeyken Adana Demirspor'un atağını kesiyor. Dönen topta Kerem Demirbay skoru iki sıfıra getiriyor.
gol atıyor. Yani Muslera ayrı bir yıldız. Her ne kadar kendi ülkesindeki milli takım onu emekli etse de biz etmedik. En az iki yıl daha bizde devam eder. Sonra kalır, kaleci antrenörlüğü yapar veya antrenör yardımcılığı yapar. Hak etmiş midir? Evet. Çok seviliyor mu? Evet. Saygı duyuluyor mu? Evet. İyi kaleci mi? Evet. Efendi mi? Evet.
Örnek.
Türkiye insanını seviyor mu? Evet. Daha ne yapsın ya? Sevgiler, saygılar sevgili Muslera.
Sevgili Tanju Çolak, senden son dört haftasında Fenerbahçe Galatasaray maçlarının tahminlerini alalım. İlk önce Galatasaray haftaya Sivasspor'u evinde konuk ediyor. Ne diyorsun?
Yener diyorum. En az üç olur.
Daha sonraki hafta Fatih Karagümrük deplasmanında.
Onu da yener. Eğer onu yenemeyecekse şampiyon olmasın zaten.
Daha sonra Fenerbahçe ile içeride oynuyor Galatasaray.
İşte o Fenerbahçe maçında geçen seneki tekrar tekrarlanır mı bilemeyeceğim ama ben olabileceği düşüncesindeyim. Geçen seneki gibi Fenerbahçe gelecek, mağlup olup evine geri dönecektir.
Son haftada Konyaspor deplasmanında Galatasaray.
Yani şampiyon olduktan sonra Fenerbahçe, Galatasaray son haftadaki Konya maçına e, oynatmadıklarıyla çıkar. O maç o kadar önemli ve değerli değil.
Ndombele oynar.
Evet. Oynasın. Son maçını da yapsın. Ülkesine gitsin. Bizim paracıklarımızı almaya devam etmesin.
Peki haftaya Konyaspor Fenerbahçe maçı var. Bir puan kaybı bekliyor musun Fenerbahçe'den?
Nerede maç?
Konya'da.
Konya'da çok zor maç. Sahada biraz böyle sorun olursa ben yine maçın zor geçeceğini, kolay kazanılmayacağını düşünenlerdenim.
Sonraki hafta Kayserispor'u konuk alıyor Fenerbahçe. Ne diyorsun?
Kayserispor'u yener. Kayserispor yenilmeyecek bir takım değil. Zor bir takım değil.
E Galatasaray'ı sorduk zaten.
Evet. Biz bütün soruların cevabını verdik.
Galatasaray maçını. Son maçı da evet.
Son maçı unut. Son maçta herkes e, oynatmadıklarıyla çıkacak.
Peki hocam bir şey soracağım. yirmi bir gündür Galatasaray'a Süper Kupa verilmedi henüz. Yani bir planlama da görünmüyor herhalde, bilmiyorum ama.
Bir o verilecek. E, ne acelem var?
Yani ne, neyi bekliyorlar? T F F neyi bekliyor onu merak ediyorum.
Yani şeyi bekliyor. Hani on sekiz Temmuz'da <laughs> şey var ya, ne o? Seçim var ya.
T F F seçimleri.
O seçimde verecek. Gider ayak. Sayın Büyükekşi. O verecek. Ondan başkası veremez.
Yeniden
Ya ben şunu anlamak istiyorum. Ya Büyükekşi hala başkanlığa aday olacağını söyleniyor. Ben de senden şunu istiyorum. Tanju Çolak olarak. Tek başına git şu Bağdat Caddesi'nde yürüsene. Hadi bakalım. O zaman senin yiğitliğini göreceğim. Hadi. Veya Taksim'de yürü. Ya sevilmiyorsun başkan. Sevgi olmayınca saygı da olmaz sevgili başkan. Başkan bu işi yapma. Onurunla bırak. Adam gibi bırak. Alkışlasın herkes seni ya. Vallahi Ben üzülüyorum. Senin adına üzülüyorum. Yanlış anlama. Ben her yerde aslanlar gibi tek başıma gidiyorum. Ama sen gidemezsin. Çok zor. Çünkü seni seven insan sayısı az. Niye böyle yapıyorsun başkan? Artık kendine gel sevgili Büyükekşi. Rica ediyorum bir beni tanıyamadığın bir adam olarak. Ben Rıdvan Dilmen, sevgili Büyükekşi Başkan. Karıştırma Rıdvan Dilmen. Evet, en son haberde de bugün bombaları patlattık. Haftaya görüşmek üzere. İyi akşamlar. En son haberi takip edin. Bekliyoruz. Sevgilerimle.